Hocam geçti YouTube'a da.
Tamam. Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Sesimiz açık mı olsun hocam, kapatalım mı bilemedim ben.
Sesleri kapatabiliriz.
Tamam.
Bugün hocam şey konuşacağız. Sanat üzerine söyleşi yapmıştık ilk şeyde. Birkaç hafta önce. Birincisini yapmıştık. Şimdi ikincisini yapacağız. İlkinde sanat nedir diye konuşmuştuk. Dışa vurumcu sanatı konuşmuştuk. Renkler ve çizgiler üzerine konuşmuştuk. Sanatın hatta yardımını konuşmuştuk. Bugün de onun ardından gelişen, yani o zaman da soru da gelmişti hatta, pop art ve kavramsal sanat üzerine konuşacağız. O zaman sizdeyiz hocam.
Rica etsem YouTube'un sesini kısar mısınız? Yankı yapıyor. Evet, teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar bir yankı yaptığı için sesim tekrar ediyor. Evet, kapattık. Bundan sonra daha rahat olacak. Öncelikle tıp fakültesi öğrencilerimize bu etkinlik için ben teşekkür ediyorum. Ve gelecek ayda biz devam edeceğiz. Şimdi tamam. Şimdi bu durumda şu an uygun oldu. Tamam. Yankı benden yapıyormuş. Benim kanalda da buradan takip ettiği için. Bu durumda şöyle yapalım. Tekrar bir başlatalım. Çünkü bu giriş kısmı birazcık sıkıntılı oldu. Senin de sesin az geldi Ekinsu. Ben şöyle yapacağım. Bunu şuradan durduracağım.